Daha fazla bu tip videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl G T A San Andreas hmm, modern mod kurulacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar size verdiğim linke giriyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan şöyle şuradan indire basıyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. beş yüz M B'lik bir şey. beş yüzlerde bir şey işte. Sonra buradan Zarcıver'e geliyorsunuz. Buradan bu geliyor. Tıkladık. Görüntüle basıyoruz. Buna basıyoruz. Zaten bir tek bu var. Tıkladık. Buradan S D var. Tıkladım. Buna basıyoruz. Files. Tıkladık. Şimdi arkadaşlar hepsini teker teker buradaki e, görünen yerlerine basacağız arkadaşlar. Şunları şöyle. Şöyle hepsine basalım teker teker. Bastık. Çıkarta basıyorsunuz buradan. Burada iki nokta var. Basıyorsunuz. Android Data tıkladım. Buradan com nokta rockstar games G T A S A. Buradan Files. Files daha doğrusu. Pardon. Ve buraya çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ben çarpıtayım. Bakın göstereyim. Arkadaşlar bizim telefonda ara sıra böyle kasabiliyor. Yani anlayışlı olursanız sevinirim. Offline. Geldi arkadaşlar. Şimdi size göstereyim şunu arkadaşlar. Açılacak mı? Açıldı vallahi bakın. Arkadaşlar e, biz oynamıştık bunun için. Şöyle göstereyim. Şöyle basılı tutayım da. Atladı. <laughs> Arkadaşlar adamın üstünden zıpladık. Azıcık size bunu göstermek istiyorum. Nasıl bir yerde gelmişiz? Neyse çok Allah polis geliyor. İndirelim. İki yıldız olduk. Ya bu ne biçim arabadır? Ferrari de olsa çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar map birazcık geç yükleniyor yani. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu G T A beşin arabasına benzemiyor mu sizce de? Üstünde otuz iki yazıyor bazı arabaların. Bakın aynı o. Yani tıpatıp. Kardeşim bir salon da ben çıkayım. Ha, eyvallah. O araba beni kurtardı gençler. Şöyle görünümü değiştir. Okey, böyle daha iyi.
Ya nereden sıkıyorlar anlamıyorum ya. Vallahi arabayı patlatacaklar. Salın beni, bir salın beni. Salın beni. Gördüğünüz arkadaşlar map birazcık geç yükleniyor. Çekil bir kardeşim. Şöyle bir sevgiliniz evde mi değil mi ona bakalım. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla bu tip G T A videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.